Ocak turşusu olarak da bilinen, çok pratik, hemen hazırlanabilen turşu Muğla mutfağında yine çok fazla tercih edilenlerden biri. Biraz acı hazırlanıyor ve bol sulu, bol ekşili, bol sarımsaklı. Dolayısıyla yemeğin yanında özellikle dolmalarda, pilavlarda tercih edilen, hemen yardımcı yemeğimizi hazırlayabileceğimiz ya da turşumuzu hazırlayabileceğimiz bir örnek. Ve ocak turşusunu yaparken iki yöntem kullanabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi kızartarak, bir diğeri ise közleyerek. Kullanacağımız malzemeler etli biber, közlemeye ve kızartmaya uygun biber. Bununla birlikte tabii ki kızartmayı yapmak için zeytinyağı kullanıyoruz. Elbette ki sonra üstüne hazırlayacağımız sosta da yine zeytinyağı kullanıyoruz. Kızartma için bir bardak zeytinyağı, sosunu hazırlamak için ise birkaç kaşık, iki üç kaşık zeytinyağı yeterli geliyor. Bol sarımsak, bol toz biber, rengini de toz biberle sağlıyoruz. Ama tabii ki acıyı takrak biberle, bol takrak biber ezerek, e, toz haline getirerek turşumuzun içerisine ilave ediyoruz. Elbette el yapımı ekşi nardan üretilen nar ekşimiz de lezzetini artırıcı olarak kullanılıyor. Hemen hazırlıklarımıza başlayalım. Bunun için önce biberlerimizi ayıklıyoruz. Tohum bölümlerinden ayırıyoruz ve eğer kızartacaksak küçük küçük doğruyoruz. Her iki üretim şeklini de göstermek istediğim için biberimin yarısını doğradım ve kızartacağım. Diğer yarısını ise közmatik üzerinde közleyeceğim. Elbette ki odun ateşinde yapıldığında çok daha lezzetli, e, ama ev ortamında da yine çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir turşu. Biz hemen son doğrayacağımız biberimizi doğruyoruz ve ardından ocağımıza geçerek önce biberlerimizi közleyerek devam ediyoruz.
Biberlerimizi kızarttık ve aynı zamanda közledik. Takrak biberlerimizi de yine aynı şekilde ateşte biraz gevrettik, yarı közledik ve onları da ezerek yapacağız işlemimizi. Bu nedenle önce hazırladığımız malzemelerimizi yanımıza alalım. Kızarttığımız biberlerimiz ve közlediğimiz biberlerimiz. Biberlerimizi, közlediğimiz biberlerimizi soymamız gerekiyor. Soyduktan sonra doğrayarak hazırlayacağımız sosumuzun içerisine alabiliriz. Biberlerimizi közlemiştik ve közlediğimiz biberlerimizi soyduk. Kızarttığımız biberlerimiz yanımızda. Bu arada takrak biberlerimizi de yine gevretmiştik. Adını da aldığı şekle getirmiştik, takırdatmıştık. Onları da şöyle elimizle karıştırma yapacağımız kabımızın içerisine ufalıyoruz. Közde biraz gevrettiğimiz için çok rahatlıkla elle ufalanır kıvama geldiğinden dolayı şöyle rahatlıkla ufalttık ve hemen içerisine altı yedi diş sarımsağımızı, dövdüğümüz sarımsağımızı ilave ediyoruz. Bir çay bardağı dolu dolu ekşi nar suyumuzdan, nar ekşimizden ilave ediyoruz. Tuzumuzu tamamen kendi damak tadımıza göre ayarlayabiliriz. Ama bu arada nar ekşimizin de tuzu olacaktır. Onu da hesaba katarak tuz ilavesi yapmakta fayda var. Hemen ardından yaklaşık iki bardak kadar da suyumuzu ilave ediyoruz.
Hazırladığımız sosumuzun içerisine küçük küçük doğrayıp kızarttığımız biberlerimizi ilave ederek karıştırıyoruz. Tabii bu aşamada istersek közlediğimiz biberleri de koyabiliriz. Sadece köz, sadece kızarmış biber ile bu hazırlığı yapabiliriz. Ben size her ikisini de gösterebilmek için hem közlenmiş biberle hem de kızarmış biberle yapmak istediğim için her ikisini birden kullanacağım. Aynı ocak turşumun içerisinde. Doğradığım közlenmiş biberlerimi de yine turşumun içerisine ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Son bir işlemimiz kaldı. Toz biberimizi birkaç kaşık zeytinyağı içerisinde yakıyoruz. Onu da üzerine ilave ederek harmanlıyoruz ve artık ocak turşumuz servise hazır hale geliyor. Ben alanımı temizliyorum, sosumu hazırlıyorum ve son haline getirmek üzere tekrar buraya geliyorum. Biberimizi yaktık zeytinyağımızla birlikte ve hemen servis tabağıma ocak turşumu alıyorum. Bol acılı, bol sarımsaklı, bol ekşili ocak turşum sulu sulu kaşıkla yenebilecek ölçüde tabağıma aldıktan sonra üzerine hazırlamış olduğum yağdan gezdiriyorum. Ocak turşum servise hazır. Afiyet olsun.